Merhabalar. Ee, bugün krep yapacağım sabah kahvaltısına. Malzemeler: tuz, iki yumurta, bir bar, büyük bir bardak süt, un, bu kadar malzemeler. Yumurtamızı koyalım. Çırpalım. Biraz tuz koyalım. Sonra yavaş yavaş unumuzu katalım. Krepin kıvamı koyu bir ayran gibi olmalı. Koyu olacak ama koyu bir ayran kıvamında. Çok koyu da olursa güzel olmaz. Duru da olursa güzel olmaz. Bunu karıştırırken anlar, anlaşılır. Çok güzel çırpıldı. Kıvamı böyle. Biraz önce de söylediğim gibi koyu bir ayran gibi tel çırpıcıyla çırptım. Evet, şöyle bak. Akışkan. Tavamıza sadece fazla yağ koymuyor. Sadece şöyle peçeteyi yağlı peçeteyle birazcık yağlıyoruz. Fazla yağ konmaz. O da ilk seferde sadece. Ondan sonra hiç yağ kullanılmaz. Krep tavamda var ama bu tavayı kullanmayı daha çok seviyorum.
Sabah kahvaltıda çok güzel oluyor. Arasına peynir veyahut bal, ceviz, marmelat her şey koyup katlanıp kahvaltıda çok güzel olur. Bir kepçe yetişiyor tavaya. Şimdi çok güzel oluyor kreplerimiz. Malzeme büyük, bayağı büyük bir bardak süt, bir bardak un, böyle bir bardak, iki yumurta, çok az tuz. Çok çabuk oluyor. Kahvaltıda çok güzel bir şey. Yapımı da kolay. Bir değişiklik. Kreplerim pişti. Çok güzel oldular. sekiz tane çıktı. Ee, büyük bir bardak diyorum. Yarım kilo, yarım litre süt civarı. sekiz tane çıktı. Çok güzel oldular, mis gibi. Bunun içerisine dediğim gibi bakın marmelat da sürebilirsiniz. Peynir de koyabilirsiniz. Böyle. Böyle çok güzel. Afiyet olsun.